17 yıl önce dizide öldü. Gıyabi cenaze namazı kılındı. Dünyada hiçbir ülkede gözükmemiş bir şeydir. Yani bir dizi karakterinin cenaze namazının kılınması. Kurtlar Vadisi hayranları Süleyman Çakır'ı hiç unutmadı. Türk televizyon tarihinin unutulmaz karakteri Süleyman Çakır. <laughs> efsane karakteri Süleyman Çakır'ın ölüm yıldönümü sosyal medyada yine gündem oldu. Bu İstanbul ya onlarındır ya da bizim. Süleyman Çakır desen. Valla çok özledik. Rahmetle ayrılıyoruz kendisini. Kim ne oluyorsa Allah mübarek etsin dayı. Azdan az çoktan çok gider.